Evet arkadaşlar, şu an elbisemin devamıyla karşınızdayız. Kol ayrımına geldik. Şimdi kol ayrımını yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şu an kol ayrıma geldim arkadaşlar. Bu elbiseme kırmızı yapıştıracağım. Şu an kolunun ayrımını yapacağız böyle. 3 tane bu taraftan yaptım. 3 tanesini yaptım. Sonra kola da böyle gülleri ayırarak 3 tane, 1 2 3 tane yaptım. Şu an kol ayrımını yapacağız. Kol ayrımında 5 tane yapacağım böyle. 1 2 3 4 5. Kolumu bu kadar olacak. Aynı ayrımı. Bu kol ayrımıdır. Şu an ben yapımına geçiyorum. Bu taraf bitti. 1 2 tane zincir çektim ve buraya atıyorum ortasına. Buraya attım arkadaşlar. 1 2 3 tane de zincir çektim. Arkasına attım. Gene bir tane öyle teker teker yapacağım. Hiç arada zincir çekmiyorum. 1 2 3 ve arkasına atıyorum. Gene aynı üstüne atıyorum. Bir tanesine batırıyorum. Aynı böyle kol ayrımı. Bu ayrımı yapıyorum arkadaşlar. 5 tane gül kola bırakıyorum. Ben hepsini ölçümlü yaptım. Arkasına da 6 tane kalıyor. Aynı böyle yapıyoruz. 1 2 3 4. 4 daha güzel olursa. Evet, yok, 3 daha güzel. Şu an bunu yapıyoruz. 1 2 3. Evet. Evet arkadaşlar, böyle oluyor. Evet arkadaşlar, 3 tane yapıyorum. Gene aynı iş yapıyoruz. 2 3 arkasına atıyorum. En sona geldim gülümün. Gülümü yaparken hiç ayrım etmeden güllerimi öyle devam ediyorum. Şu an bunu yaptığımda bir tane üstüne alıp bu ara gülün ortasına atıyorum. Ayrı koymuyorum. Kolun üstüne yapıyorum. Aynen böyle. Bir tane tek o araya atıyorum. Şu an gene aynı öteki güle atıyorum. Ve böyle devam edeceğiz. 5 gül olana kadar aynı şekil gidiyoruz. Şu an ben böyle yaptım. 5 gül olana kadar aynı. Hep 5 gülü yapayım, sonra geri döneceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 5 tane oldu. Böyle oldu arkadaşlar. Şu an yapıyorum bunu. 5 tanenin sonuna geliyoruz. Evet, onu da yapacağız.
Evet, yapıyoruz şu an. Evet arkadaşlar, bunu da yaptık. Bu sonuncu kol bitiyor. 5 tane yaptım. Şu an 2 tane zincir çekiyorum. Olduğu gibi bunu atmadan dümdüz bunun üstünden geçiyoruz. Bunu artık sırtını yapıyorum. Sırtını 6 tane yapacağız. Bir tane arada çekiyorum. Bir tane arada zincir çekiyorum ve dümdüz aynı öteki sefer yaptığım gibi gidiyorum. 6 tane olana kadar aynı işlemi yapacağız. Evet, böyle gidiyorum. 6 tane olduktan sonra öteki kola başlayacağız. Evet, şu an 7 tane yapıyoruz. Bu 7 tane güllerimiz. Şu an bunu bitirdik. 1, 2, 3. Bu araya öteki seferde göstermiştik ama göstermekte fayda var yapmakta. 2, 3. Yine aynı yaptık. Öteki güle başladık. Aynı böyle 6 tane gül olana kadar devam ediyoruz. 6 gül tane yapayım arkadaşlar, geri döneceğim. Evet arkadaşlar, 6 tane yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu sırt kısmı olacak. Şu an yine kola geçiyorum. Evet, yine kola geçiyorum. Aynı kolda da 1, 2, 3, 4, 5 ve 3 tane kalıyor. Arkadaşlar yanlış saymışım. 7 tane kalıyor arkasına. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane kalıyor. Kola da 5 tane kalıyor. 1, 2, 3, 4, 5. Buraya da 3 tane kalıyor. Böyle kolda aynı. Şimdi tam düzgün çıktı. 5 kol, 5 ön, 7 tane de arkası oluyor. Evet, kolunu da yaparız. Aynı bu şekilde 2 tane zincir çektim. Yine aynı 3 tane yapıyorum. 5 tane gül aynı şekil yapacağım. Aynı böyle. Hiç arada ne zincir de bırakmıyorum. 3 tane zincir çekip arkasına atıyorum. Böyle deve dişi gibi oluyor. Aynen böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Arkasına atıyorum. 5 tane olana kadar aynı oluyor. Şu an ben öteki güle geçeyim. 5 tane bitirene kadar sonra geri döneceğiz. Bir öteki güle geçeyim. Aynen bu güle geçince Aynen bunu bu zincirin ortasına bir tane böyle boş atıyorum. Ve bir tane onu yapınca öteki güle atıyorum arkadaşlar. Aynı böyle öteki gülün tek şeyine atıyorum. Ve böyle hepsini aynı devam ediyorum. 5 tane olana kadar. Evet arkadaşlar, bunlara da 5 tane yaptım. 1, 2, 3, 4, bu 5. Bunu da yapıyoruz. Ve ön tarafa geçeceğiz. En son ön tarafta ikisini birleştireceğiz. O zaman da onu yapacağız arkadaşlar. Şu an bu kolunu bitiriyoruz. Ve ön tarafta 3 tane kalıyor. O üçünü de yapacağız. Ve bizim ayrı yapmamız bitiyor artık. 2 tane zincir çekiyorum ve buraya atıyorum. Şu an bu artık ön tarafı oluyor. 3 tanesi. Bu ön tarafı oluyor elbisenin. Şimdi bunu da aynı böyle öteki sefer yaptığım gibi sonuna kadar düz gidiyorum. Aynı bunu da düz gidiyorum ve geri dönüşte nasıl yapacağımızı göstereceğiz arkadaşlar. Hepimize fikir olsun diye bu aynı yine düz gidiyor. Arkadaşlar bunu 5 yaptım. Kol kısmını 5 yaptım. Arkasını 7 yaptım. Bu kolu da 5, bu 3 3 yaptım. Bu da bir tane sayılıyor. Yani bu da aynı 7 tane gibi oluyor. Bu 3 3, bu da 7 gibi oluyor. Tam birleşik, tam yuvarlak çıkıyor. O zaman dönüşte bunu nasıl yapacağımızı göstereceğiz. Ama dönüşte görüşmek üzere. Arkadaşlar bitirdim. Şu an birleşmesini yapacağım. Bunu bunun üstüne attım ve böyle ikisini birleşik yapacağım. Bu boncuklu üstte, öteki altta olacak. Bu düğme yeri bıraktım, üstte olacak. Şu an bu ikisini birleştirip öteki tarafa gidiyorum. Şu an bunu birleştirdim. 1, 2, 3 ve ikisini beraber alarak aynen ikisini beraber yapıyorum ki tarafı, çünkü birleştirdim. Evet, şu an 10 tane böyle üstüne atacağım. İkisini beraber yapıyorum arkadaşlar böyle. Şu an 5 tane oldu. 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane yaptım. Şu an bunu birleştirdim. Buraya da düğme takacağım ve böyle bu tarafa doğru gidiyorum. Yine aynı şekil 1, 2, 3 tane zincirimi bırakıyorum ve buraya aynı şekil gene gidiyorum. Ama bu ikisi parçayı birleştirdim. Böyle gidiyorum. Ben gene düz, arada bir tane zincir ve aynı şekil gidiyorum. Aynı şekil gidiyoruz. 7 tane yapıyoruz. Arkadaşlar şu an 3 tanesini yaptım. Bunu da yapayım ve daha kolu yapmayacağım. Buradan 2 tane zincir, 3 tane zincir çektim ve kolu topluyorum böyle arkadaşlar. Kolu böyle yaptım ve aynı öteki gülümü atıyorum buraya. Şu an ikisini birleştiriyorum. Evet, böyle ikisini birleştirdim ve aynı devam ediyorum arkasını. Şu an arkasına geçtim. Arkasına geçiyorum şu an. Ve kollarını birleştirdim. Böyle arkadaşlar. Bunu da aynı şekilde gene devam edeceğim. Öteki kolunu da birleştirmesine geçeyim. En sonu bu da böyle 1, 2, 3 arkadaşlar koldan 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6.'sı şey oluyor. Sonra elbiseyi birleştiriyorum. Ben o kolu birleştireyim. Sonunda kumaşını ve bu boncuklarını en son bir videomda atacağım. Şu an bunu yapacağız. 1, 2, 3. Bunu sonuna kadar gideyim arkadaşlar. Ben yine göstereceğim, öteki kolu kadar yapayım. Zaten hep aynı şekil oluyor. Evet arkadaşlar, bu 6 tanesini de yaptım. Şu an bu kolun bu tarafına atıyorum. Bu tane de 3 tane kalıyor. Şu an bu tarafa atacağım. Aynı şekilde gene bu tarafa atıyorum. Evet arkadaşlar, bunu böyle birleştirmesini yaptım. 3 tane zincir çektim. Ve gene aynı devam ediyorum. Arkadaşlar kolumu ayırdım. Kol bu kadar oldu. Bu birleşmesi de böyle oldu. Buradan da aynı kol başlıyor. Gene 5 5. Bunu kolu yapmayacağız. Buradan buraya kadar 5 sıra yapacağız. 5 sıra yapacağız. 5 sıranın sonunda ben hem kumaşını birleştirme hem sonucunu size göstereceğim başka bir videoda. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.